Bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Benim yine arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, ve arkadaşlar yeni bir dünya oluşturduk. Ha, bu geldi, biz de burada devam ediyoruz. Şu an karpuzları kasıyorum.
Karpuz buldum.
He. Şu an kaç oldu?
Burada yaşasak
elli beş tane oldu.
şu an bende on beş odun oldu.
Ben de yirmi beş. Aha burada bir sürü karpuz. Ne oldu?
Fark var la. Ne oldu?
Ya da bir şey yüklendi. O da beni asamış. Aha kömür de bulduk. Tamam. altmış üç altmış dörtten fazla oldu. altmış dört artı yedi. Çok güzel. Şimdi iki tane odun çeviriyoruz. Sonra bir crafting. Crafting'i buraya koyuyoruz. İki tane çubuk yapalım.
Bende bir tane çubuk var.
Sonra şöyle kazma. Tamam. Şimdi kazmaya başlıyoruz. Arkadaşlar iki dakika bu kömürleri kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar kazdım. İşte buradakileri. Sonra şuradakileri bir dur tamam. Şuradakileri kazdım.
Aa elma. Elma düşmüş.
Şimdi hemen craftingimizi de alıp evimizi yapmaya gidebiliriz.
Oo bir sürü. Bir sürü karpuz.
Uy dur dur bir dakika Harun sen odun kaz. Karpuzlar bende.
Kazdım kazdım.
Işınlıyoruz kendimizi Harun'una. Harun geldim.
Emre bir sen git odun kaz. Ben bir sürü kazdım.
Harun sen odunu kaz. Arkadaşlar bu arada size karakterimi göstereceğim.
Benim karakterim de güzel değil mi?
Kalksın.
Sen kalk.
Aa, lan. E bak Harun.
Ya sen niye kazıyorsun oğlum? Bege bende de karpuz var.
Al at. kırk yedi tamam süper.
Bege bege Emine Bey. Elma da var bir tane.
İki tane elmamız oldu. Ben karpuz arayışına çıkıyorum arkadaşlar.
Bege. E, Emine Bey al bu odunları da.
Orada.
Emine Bey bu odunları da.
Ver.
Bak. At. Stick de var. Al bunların senin ihtiyacın olur.
Oo altmış iki tane oldu süper.
Bege bege.
Crafting table yapmadın inşallah. Ya geride.
Heh, evet tamam. Şimdi bu kakao olmuş.
Ben Emine Bey.
Kakao mu?
Emine Bey biraz daha karpuz. Emine biraz daha karpuz.
Abo. Harun. Çukura bak.
Tamam, biraz daha karpuz var.
Geliyorum o zaman. Göster bana.
Bak burada.
Sen neredesin? Ha, tamam geliyorum. Kazma kazma kazma.
Ben kazdım.
Ya geliyorum. Kazma.
Sen gelene kadar ben kazdım.
<laughs> Hala böyle git.
Kazdım.
Karpuz.
<laughs> Hadi at.
Gel.
Ve kureç. Kunek.
Harun aç. Arkadaşlar Harun'un kıyafeti güzel san ee, şey adı nedir?
Atamıyor.
Karakteri güzel. Benimki nasıl? Umarım beğenirsiniz karakterimi.
Aşağıya bak. A aşağıya bak.
Yarı ateş, yarı buz.
Aşağıya bak. Aşağıya bak.
Oo, ne kadar oldu?
Senin karakterine bakayım. Bu güzelmiş.
iki altmış dört, on dört.
Morning.
Süper.
Ben şey buluyorum, karpuz.
Aha tamam. Şimdi
Anam.
Burada çok karpuz var ya. Ya.
on iki tane kum kazacağız. Tabii görelim. Kum miktarı.
Emine Bey öldüğümüzde eşyalarımız gidiyor mu?
Yok yok gitmiyor.
Oh tamam.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tamam. Yani arkadaşlar ilk videomuz böyle kasacağız eşyaları. İkinci videomuzda evimizi yapacağız. Yani öyle geçecek. İnşallah güzel olur. Yani beğenirsiniz.
Aa, biraz daha karpuz buldum.
Öyle aha iki tane elma buldum. Karpuz buldum.
Ben de buldum. Ama alamıyorum nedense. Hayır.
Sarmaşık olaydı. Aa çık.
Hani benim karpuzlarım ha burada.
Evet arkadaşlar şimdi ağaca çıktık.
Ha,
Oğlum ben burayı kazmadım mı?
biraz daha vardı hani.
Allah Allah. Karpuz bulamıyorum arkadaşlar, yani gözükmüyor.
Ben bir sürü karpuz buldum.
Evet.
Buldum dediğim bir sürü vardı ama kaybettim nerede olduklarını.
Allah. Ana papağan gördüm.
Papağanı evcilleştirelim.
İki tane.
Yine ikisini de evcilleştir. Ama ben bir bekle yanına ışınlanıyorum.
Bak Harun Harun bak Harun. Ana bir tanesi buraya düştü.
Bekle. Yanına ışınlanıyorum bekle.
Papa.
Evcilleştirebilseydik. Ben burada kaldım. Allah sanki bir tane toprağım varmış.
Hmm.
Aa, nerede? Emine Bey. Hani papağan?
Yukarıda.
Papağan ne, ne yiyordu?
Buğday. Yani şey tohum.
Tohum.
Tohum mu?
Emine Bey hani? Göremiyorum.
Aa bir tane çıktı. İki tane.
Emine bir tanesini bana at.
Aa üç oldu.
Emine bana at bir tanesini.
E papağan yok ki.
Tamam sen at, ben bulurum. Bana at.
Al.
Tamam.
Kaç dakika olmuş?
O papağan kaçtı mı?
Altı dakika.
Aa, bir tane papağan gördüm.
Ana kedi var. Kedi kedi. Kedi kedi kedi. Ana bambu.
Aa, iki tane papağan, gel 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 gel.
İşte on, benim dediğim onlardı. Ne işe yarıyor bilmiyorum, sadece aldım. Merhaba.
Emine Bey evcilleşmedi bu.
Ana. Harun eğilerek geldim yanına kaçmıyor. Ayakta olunca.
Emine Bey.
Ayakta olunca da kaçmıyor. Bir dakika arkadaşlar.
Emine Bey bana bir tane
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Efendim Harun.
şey, Emine Bey bana tohum lazım.
Geliyorum bir dakika. Çocuk adam sakin ol çocuk adam. Ana.
Lan nerede papağanlar kaçtı?
Baba kaçtı.
Nereye kaçtı?
Bilmiyorum. Aa gördüm, sesini duydum. Sesini duydum. Sesini duydum.
Ben de duydum.
Bak öyle bir şeyler çıkardı.
Hani?
Baban. Bancık. Her etrafımız sarmaşık. Niye? Aa gördüm.
Aa, buldum buldum buldum.
Gördüm gördüm gördüm.
İki tane. Ben o şeyini alıyorum, ha, rengarengini.
Hayır. Tamam bu.
Emine Bey gel bana at.
Lan oğlum neden evcilleşmedin lan?
Aa, bir tane buldum.
Ulan bir tane olmaz ki.
Belki evcilleşecektim.
Ben iki tane buldum. Siyah nerede? Heh, gördüm kahverengi pardon. Griymiş.
Hayır. Aa, bir tane daha buldum.
Lan evcilleş artık.
La yeter la yeter yeter. Neredeler?
Bilmiyorum, benim yanımdalar herhalde.
Ben burada burada.
Ya bir türlü çıkmıyor.
Aa, benimki evcilleşti.
E o zaman bana tohum bul. Ana altı tane buldum.
Bak Emine Bey üstümde.
E peki benimki nerede?
Sen, seninki de yanımda.
Geliyorum bekle.
Aa, kaçmış. Nereye gitti lan? Aa, burada burada.
<laughs> Gördüm.
Harun abi, Harun abi yanına git.
Geliyorum. Lan sana altı tane getirdim. Lütfen bu altısında ol bari. Çok şükür.
Al.
Benim papağanım yok. Üstümde mi?
Aa, yanlışlıkla yaptım.
Ne papağanım üstümde mi? Evet üstümde.
Tamam, benimki üstümde mi?
Evet. Bana bak, bana bak. Bana bak.
Evet. Seninki inmiş.
Hayır, niye indin? Emre Bey bana yakışıyor mu?
Ne?
Bir bak. Bak bana.
Bakayım.
Bak bana.
Lan. Benimki düşmedi değil mi?
Düşme, düşme.
Düşünce bana haber ver.
Tamam. Papağanımız oldu. Benimki düştü mü ya?
Düşünün.
Bilmiyorum.
Aa düştü galiba.
Düştü.
Beni takip ediyor mu? Bir bak.
Yerde on tane çubuk vardı.
Benimle çıkamıyorum. Ha. Beni takip ediyor mu?
Ama benimki düşmemiş.
Evet beni takip ediyor ha. Beni takip ediyor.
En iyisi biz evimizi buraya kuralım.
Böyle düz bir yer olsun.
Baksana süper bir yer.
Lan niye düştün?
Ben burada yapıyorum Harun evi.
Bağırdı.
Arkadaşlar bayağı sek çıkacak. Hemen bitsin diyoruz. Bitti şimdi.
Ne bir karpuz var bende on sekiz tane, al bunları.
Ona onluk şey yapacağım. bir, iki, üç.
Emre Bey.
Lan niye vurdun?
Çünkü orada şey vardı karpuz.
Karpuz sana ben.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bu on. iki, üç, dört, beş.
Oturttum ben çünkü. Buradaki odunu kazayım.
Aynen. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evin böyle şeyi yaptık. Ee, adı her neyse işte. Yani nasıl olacağını böyle belirledik. İşte videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.